Dinamo Consulting sponsorluğunda düzenlediğimiz MandaTR sohbetlerinden merhaba. Bugün otomotiv sektörüne önemli katkılarda bulunmuş ve sektörün gerek yurt içinde gerek yurt dışındaki dinamiklerini iyi bilen Süheyl Baybalı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Süheyl Bey.
Hoş bulduk. Bir Covid yaşandı.
Hı hı.
Covid, yani halen ben e, çıkış şekliyle ilgili bir takım soru işaretlerine sahibim. Hani e, laboratuvardan bir virüs kaçırıldı ya da kendinden kaçtı veya işte birisi de şöyle taşıdı e, şeyleri var e, Çin tarafında. Böyle suçlamalar vardı. E, belki halen var birilerinin kafasında. Ama bu bir pandemiydi. Ve iki iki buçuk yıl süren ciddi bir pandemiydi. Ben ilk defa ömrümde böyle bir pandemiyle karşılaştım. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. İlk defa karşılaşan birçok kişi var. Avrupa'da da çok muhtemelen İkinci Dünya Savaşı'ndan <laughs> sonra böylesine büyük bir yıkımla ilk defa karşılaşıldı. Hem Amerika hem Avrupa ne yapacağını şaşırdı. Çünkü karar alma mekanizmaları hızlı değil. Amerika nispeten hızlı ama eğrisi doğrusu belli değildi orada. Avrupa'da ise mekanizma e, tabii toplu olarak ülkelerin bir arada kararlaştırılması gereken ya da alması gereken kararlara dayandığı için mekanizma çok hızlı e, ilerlemedi. Çin çok hızlı ilerledi bu konuda. Karar verdi ve ülkesini kapattı.
Ama dünya biraz da Çin'i suçladı bu konuda, değil mi?
Tabii, tabii suçladı ama ben tabii bunun detaylarını bilmiyorum. Yani e, bu bilerek yapılmış bir şeydir demek istemiyorum. Yapılmamıştır da demek <laughs> istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü uzmanlığım değil. Yani bu konuda bir şey söylemem mümkün değil. E, ben hatta e, arada bir e, espri yapıyorum. iki bin on dokuzun Aralık ayının başında Çin'deydim. Daha sonra Ocak ayının başında Amerika'da C E S'e gittim. En önemli elektronik fuarlarından biri, Consumer Product fuarlarından biri.
Var. Hı hı. Hı hı.
Amerika'ya herhalde dedim ilk Covid'i ben götürdüm. <laughs> iki bin on dokuzun Aralık başında Çin'de olduğum için böyle arada bir onun esprisini yapıyorum. E, tabii e, bu kapalı süre biliyorsunuz Çin'e uçakla gitmek mümkün değil. Bir ara Türk Hava Yolları'nı benlediler. Yani neden? Türk Hava Yolları'nın götürdüğü yolcuların önemli bir kısmı Covid virüsü taşıdığı için Türk Hava Yolları'nın e, sefer yapmasını engellediler. Sadece Türk Hava Yolları'nın değil, birçok ülkenin engellediler. Olay sefer yapılsa bile arkasından dört haftalık veya duruma göre sekiz haftalık karantinalarla e, yürümeye başladı. Çin'deki uygulamalar açısından aslında kendilerini dünyaya kapattılar.
Kendilerince bir yöntem izlediler. O dünyaya kapalı oldukları dönemin içinde çok ciddi çalışmalar yapılmış.
Boş geçirmemişler yani.
Yani hayatta hani biz o dönemde evde oturduk, üç ay evde oturduk, iki ay evde oturduk, hani uzaktan çalışmalar vesaireler.
<laughs>
Şeyi de tam bilmiyorum, incelemedim. Mesela Çin'deki uzaktan çalışma hadisesi nasıldı, verimli miydi, desteklendi mi, desteklenmedi mi onu bilmiyorum. Ama sonucunu biliyorum. Sonucu biliyorum, o dönemde çok çalışılmış. Besbelli. Onu da şuraya bağlıyorum. Ee, örneğin şu anda e, büyük şehirlerden herhangi birinde araç almak isterseniz, elektrikli araç aldığınız takdirde bir hafta sonra aracınızı alabiliyorsunuz, plakasını takabiliyorsunuz. Ancak
Bazı teşvikleri de var hala, değil mi?
tabii halihazırda teşvikler de var. Ee, zaten Çin'de e, iki bin beş yüz C C'nin üstünde dizel kullanımı vardır, yani ticari araçlar için. Normal otomobiller için benzinlidir sadece. Benzinli araç almak isterseniz sıraya giriyorsunuz. Sıraya girmede şöyle, <laughs> iki yıldan önce çıkmadığı söyleniyor. Doğrudur değildir bilmiyorum ama gelen bilgiler olarak. Giriyormuşsunuz sıraya. O sırada her ay veya her üç ayda bir, tam o regülasyonu bilmiyorum, kura çekiliyormuş. Şimdi girdiniz, üçüncü ayda mı size çıkacak, iki yıl sonra mı size çıkacak belli değil. Orada bir sıra var, o sıranın içindekilerden e, müracaat sırasına göre de değil. <laughs> Tamamen kura, kura e, tabii tabii e, yani onu uyguluyor.
Caydırıcılık aslında bir yandan da, değil mi?
Kura usulüyle e, sizin e, araç alıp, benzinli araç alıp alamayacağınıza karar veriyorlar. Korkunç bir caydırıcılık. Tabii buna e, bunu in, anlayınca şehirlerde daha önceden e, Pekin'de de vardı, Şangay'da da vardı. Blue Sky denen bir hadise vardır orada. E, bakınca havaya özellikle kış döneminde ha, hava ne kadar temiz, açık, mavi gökyüzü görüyorum diye WeChat'ten paylaşımlar yapılırdı. E, iki bin yirmi üçte gittiğim zaman durumun hiç de öyle olmadığını fark ettim. Çünkü şehrin yüzde ellisinden fazlası zaten elektrikli araç kullanmaya başlamıştı. E tabii caydırıcılık var. Teknolojiyi ilerletmek istiyorlar. Sahada o teknolojiyi deneyecekler. Çok güzel bir sistem kurulmuş vaziyette. Ee, böylece e, şehirlerdeki hava kirliliği de ciddi oranda azalmış vaziyette. Ki Çin e, en fazla bu konuda eleştirilirdi biliyorsunuz. Hava kirliliğine katkısı vesairesi açısından da. Dolayısıyla şu anda e, emisyon tarafında ya da e, e, sera gazı tarafında e, önümüzdeki dönemde kimin daha fazla e, suçlanacağı e, göreceğiz. Ben eminim Çin bu konuda çok ciddi bir ilerleme sağlamış olacak. Hemen iki bin yirmi üçte açılınca zaten iki bin yirmi üçte bence Avrupa'da e, bir kendine geldi. Yani ne oluyor, ne bitiyor, başkaları ne yapıyor falan uyandı, silkelendi.
Uyandı biraz diyorsunuz.
E, hemen arkasında iki bin yirmi üçte iki bin elli hedeflerini koydu. iki bin yirmi beş ve iki bin otuz beş hedefleri vardı. iki bin yirmi üçte iki bin elli işte e, net zero dedikleri karbon zero hedeflerini koydu.
Evet.
E, ondan sonra iki bin yirmi dörtte de galiba Temmuz ayıydı. Bu dijital pasaport denilen e, uygulama, hani daha yaygın olarak dijital pasaport diye biliniyor. O yüzden e, bunların hepsi aslında aslına bakarsanız bir non-tarif bariyer. Yani e, siz bunu e, Dünya Ticaret Örgütü tarafından e, kabul edilmiş, arka plandan gümrük olmayan ama arka plandan dolanma marifetleri olarak kabul edin. Türkiye de aynı şeyi yaşadı zaten. Bir sürü non-tarif bariyerle Avrupa ile çalışırken ve ihracat yaparken karşılaşmış durumda. Ee, çocuk çalıştırmayacaksın. Tamam, yani bunlara karşı değilim, yanlış anlaşılmasın. İşte e, şu kadar kadın e, kotan olacak. Şöyle yapacaksın, e, böyle yapacaksın. Kalitenin ötesinde çalıştırdığın insanlara kadar varan e, sosyal etkilerini değerlendiren non-tarif bariyerler koydular. Dolayısıyla e, işte o zaman e, bu yönlerinde çalışma hayatı tarafında geride olan Çin'den, işte Uzak Doğu'daki ülkelerden ürünlerin gelmesi, getirilmesi, kullanılması tarafında da gümrük dışı bariyerlerdir bunlar.
Hı hı.
E, bu bariyerleri koydular yirmi üç yirmi dörtte. E, yirmi dörtte biliyorsunuz şey açıklandı. Sadece bizde değil, onlarda da e, Çin'den gelen araçlarda, otomobillerde e, araştırmanın yapıldığı ve buna yönelik e, bir vergi koyulacağı konusu gündeme geldi. İlk önce geçici rakamlar ilan ettiler. Ondan sonra rekabet tarafından bakınca da e, görüşmeye davet ettikleri firmalar oldu. E, onların bilgi vermesinden sonra bu vergi oranlarını da kesinleştirdiler. O arada otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte Türkiye yüzde kırk vergi yayınladı. yüzde kırk vergi bir yana daha ağır başka bir koşul da var. Servis verme koşulu da var. Hani yüzde kırk vergiyi verseniz de aracı getirip burada servis verebilme tarafında çok ciddi bir bariyerle karşı karşıyasınız. yirmi tane servisin ithalatçı tarafından kurulması isteniyor. Çok ciddi bir konudur bu yani, öyle şey değil. Ve bu konudaki teknik yeterlilik e, belgesinin T S E tarafından verilmesi istendi. Şimdi bütün bu olaylara tabii böyle bakmak gerekiyor. Hani aslına bakarsanız işte iki bin on iki bin dokuzlar onlardan başlayan bu case ile başlayan hikaye gelişti, gelişti, gelişti. Bugün Türkiye'de çokça kullanılan sürdürülebilirlik, sürdürülebilirliğin alt şeyi zaten yeşil, ikiz dönüşüm diye bir ifadeye geldi. Yeşil ve dijital dönüşüm. Daha önce Türkiye maalesef dijital dönüşümü Endüstri dört sıfır diye çiğnedi, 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 herhangi bir şey yapmadı. Çünkü Endüstri dört sıfır aslında sadece olayın bir penceresine bakıyordu. Sadece üretime bakıyordu. Dijital dönüşüm komplesine bakıyordu. Sonunda dijital dönüşüm demeye başladı. Buralarda da önemli gelişmeler sağlanıyor. Fotoğraf bu şekilde. Çok kısaca.
Peki.